Evet arkadaşlar, partiye hazır mısınız? Duyamadım.
Hazırız.
Şimdi bütün gücümle patlatıyorum. Aa. Anam. Hızlıca patlatma.
Oo, harika oldu.
Kaldı,
Oo, harika oldu.
kaldı içinde.
Ah, çıktı. Ama güzel oldu, harika oldu.
Şimdi size Mısırlı dans yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size evde nasıl konfeti yapacağımız konfeti yapacağımızı öğreteceğim.
Tamam, malzemelerimiz neler?
Rulo, balon, makas ve iki tane farklı renkte kağıt.
Evet.
Siz istediğiniz sayıda ve istediğiniz renkte kullanabilirsiniz.
Başka Evet. Çünkü çok fazla keseceğiz.
Ben Galatasaray renklerinde kullandım çünkü biz Galatasaraylıyız.
<laughs> Evet, biraz sarı turuncu olmuş ama olsun.
Şimdi bunu alıyoruz.
Galatasaray renkleri. Evet.
Şimdi balonumuzun şu şu kısmını
Şöyle aşağı indir biraz. Kamera da görsün. Evet, biraz aşağıdan keselim.
kesiyoruz.
Evet.
Güzel balonumuzun.
Kesiyor musunuz? Yardımcı olayım mı? Makas, başka makas getireyim olmazsa. Evet. <laughs> Tamam.
Sen keser misin baba? Evet arkadaşlar, babamın yardımıyla balonu kestik.
Evet.
Şimdi alıyoruz.
Onu üstüne geçiriyoruz değil mi? Aa, şap, şapka gibi.
Ay, yırtılmış.
Bir şey olmaz, sen geçir onu oraya. Aa. Şimdi şöyle içine bakalım. Evet, kestiğimiz balonu ruloya geçirdik arkadaşlar. Buradan fırlatılacak herhalde. Şu dibini dibini evet, elimde, <laughs> elimde vermiyor bana.
Çekeceğiz böyle.
Şöyle şöyle yapalım biz. Evet. Şimdi içi böyle. Biz bunu arkadaşlar artık konfetinin malzemelerini hazırlayacağız.
Ben bunu vallahi arkadaşlar ben bir kere küçük ruloyla yapmıştım.
Küçük küçük keselim. Evet.
Olmamıştı.
He, büyük ruloyla mı yapacağız şimdi?
Arkadaşlar şu oyuncak bonesine benzemiyor mu? Şimdi
Şimdi kağıtları kesmeye başlayalım. Sen ufak ufak kes kağıtları. Biraz da ben yardım ederim.
evet, ben turuncuyu keseceğim.
Hı hı.
Onları sonra arkadaşlar daha küçük parçalara da ayıracağız. Kızım şimdi onları biraz kessin.
Ben de onu diyecektim.
Evet.
<laughs>
Aa, ne diyecektin? Söyle bakayım.
Ben senin dediğini söyleyecektim.
Söyle bakayım. Duysun herkes.
Son bunları kestikten sonra daha küçük parçalara keseceğiz.
Evet.
Ondan sonra daha küçük parçalara, ondan sonra da yapmaya
Daha küçük, daha küçük, daha küçük. Ondan sonra da arkadaşlar bunların hepsini bu rulonun içine koyacağız. Bütün gücüyle kızım bir çekecek bunu. Buradan böyle çekecek, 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 çekecek. Bir bırakacak. Ondan sonra konfeti yağmuru olacak orada.
Ben bir kere şuradaki kağıtlardan, küçük kağıtlardan yapmıştım. Hiç ama hiç olmamıştı. Çünkü onlar hem beyazdı hem de küçüktü.
Tamam. O zaman şimdi biz kesmeye devam edelim arkadaşlar. Doldurma esnasında tekrar sizlerle birlikte olalım. Olur mu?
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi
<laughs>
<laughs> konfetimizi burada Erik de geldi bu arada.
Baba maskemi getir, maskemi.
Hayır, sonra o. Şimdi konfetileri dolduralım. Konfetileri arkadaşlar bunun içine dolduracağız. Gördüğünüz gibi. Evet kızım, doldur bunları.
Evet arkadaşlar, şimdi konfetilerimizi güp güzelce bir hazırladık. Göbek göbeği oldu.
<laughs> Evet, hadi dolduralım şimdi içine.
Şimdi şunu bu arada şuraya çekmelisiniz çünkü dökülüyor.
Arkadaşlar da heyecanlandılar. Dökülmesin.
Evet. Konfetilerimizi dolduralım. Şöyle bakayım ben, göster bakayım doldurduklarını. Hay, evet doldurmaya devam edelim. Rengarenk olacak var ya nasıl? Çok merak ediyorum. Evet. Aslında evde evet, aslında evde bayağı bir şeyimiz var da. Renkli kağıdımız var da kızım bu renklerden kullanmak istedi. Aslında sarı turuncu arkadaşlar, aramızda kalsın da sarı kırmızı çok benzediği için Galatasaray'ın renkleri diyor. Biz Galatasaray... Ha, Galatasaray'ın turuncu forması da vardı değil mi? Önceki sene. Sende var o formadan. Bir gün, bir gün giyersin, arkadaşlarım da görsünler. Şöyle bir göstereyim. Şöyle. Evet. Hı. Evet. Şimdi de Spider-Man maskesini takalım. Spider-Girl olursun, tamam mı? Spider-Girl. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz devam edelim gene.
O zaman pembe maske
En son şimdi final bölümünde konfetilerimizi fırlatmaya geldi sıra.
pa- patlatacağız. Evet arkadaşlar, partiye hazır mısınız? Duyamadım.
Hazırız.
Şimdi bütün gücümle patlatıyorum. Aa. Anam. Hızlıca patlatma.
Oo, harika oldu.
Kaldı,
Oo, harika oldu.
kaldı içinde.
Ah, çıktı. Ama güzel oldu, harika oldu.
Şimdi size Mısırlı dans yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size evde nasıl konfeti yapacağımız konfeti yapacağımızı öğreteceğim.
Tamam, malzemelerimiz neler?
Rulo, balon, makas ve iki tane farklı renkte kağıt.
Evet.
Siz istediğiniz sayıda ve istediğiniz renkte kullanabilirsiniz.
Başka Evet. Çünkü çok fazla keseceğiz.
Ben Galatasaray renklerinde kullandım çünkü biz Galatasaraylıyız.
<laughs> Evet, biraz sarı turuncu olmuş ama olsun.
Şimdi bunu alıyoruz.
Galatasaray renkleri. Evet.
Şimdi balonumuzun şu şu kısmını
Şöyle aşağı indir biraz. Kamera da görsün. Evet, biraz aşağıdan keselim.
kesiyoruz.
Evet.
Güzel balonumuzun.
Kesiyor musunuz? Yardımcı olayım mı? Makas, başka makas getireyim olmazsa. Evet. <laughs> Tamam.
Sen keser misin baba?